Ödüyorsunuz zaten. Yani iki tane Vertrag, Vertrag başına on yirmi, iki Vertrag yirmi kırk. Hı hı. Ee, açılış ücreti bakın abi, açılış ücretiyle ilgili bilgiyi verdim zaten, söyledim.
Anschlussgebührler de var içerisinde değil mi?
Yani o tamamen teknik bir arızadan dolayı.
Ya ama bak.
Ama sen bilirsin yani, eğer istemiyorum artık bu paketi dersen iptal ederim. Ama şunu da e, söylüyorum, bu paketi şu anda almaya kalksan abi bir yetmiş beş euro üzerine ödemen gerekiyor. Dediğim gibi gerçekten öyle.
Peki o navigasyonun şeyi var mı içerisinde? Software'si var mı içerisinde?
Software'ı yüklü mü içerisinde? Evet.
Evet.
Hı hı, yüklü.
Evet. Antenleri? Antene ihtiyacı yok değil mi onun?
Anten şey antene ihtiyaç yok. Otomatikman zaten uydu aracılığıyla alıyor yani.
Ama kay.
Şimdi e, iki Vertrag'da imza gönderirsen e, onları oradan söylüyorlar değil mi?
Hı hı. on yirmi on yirmi yirmi kırk evet.
on yirmi, on yirmi, yirmi kırk bir tanesini ödüyorum, bir tanesiyle konuşabiliyorum değil mi?
Hı. Tabii bir tanesini telefonunuza takar birisiyle görüşebilirsiniz. Diğer sim kartınıysa
Ama bak, ama bak, Anschlussgebühr'ü bana geri, geri gönderiyorsunuz değil mi?
o ke- kesinlikle geri yatacak. Ben bile bu bak ben çalıştığım şirkette bir tane yine Vertrag yaptım.
Bak.
Benden de açılış ücreti kesildi.
Hı?
Hesabıma geri yattı.
Ama bilmiyorum yani. Ben de şey vermem yani. Şimdi yapar mıyım yani? Onu da söyleyeyim.
Bir abi ben söyleyeyim yani, eğer paketi istemiyorsan ben hemen şimdi iptal edeceğim.
Hayır, sen şimdi paketi gönder.
Hı hı.
Ama eve gelsin yani. Postaneye şey etmesin. Eve gönder.
Zaten D A ile göndereceğim ben bu paketi.
Hı hı.
Yani güvenli bir şekilde gönderiliyor o paket.
Peki. Oldu peki o zaman.
Oldu, bugün çıkarıyorum o zaman.
Hı hı.
Birkaç, yarın büyük bir ihtimalle eline ulaşır.
Hı hı. Oldu peki, teşekkür ederim.
Oldu. İyi, iyi günler diliyorum Yılmaz abi.
Telefon kesildi babam. Hadi iyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.
Ali şey gibisin hani.
Telefon kesilmedi ya.
Ne için güldüm biliyor musun?
Ne gibi?
Tam içeri giriyor. Anlıyorum ben sizi. Hani doktorun karşısında adam oturur hasta ya. Anlıyorum. Depresyon. <laughs> Ee,
Ee, doğrudur. Müşteriyi anlamak lazım ama ya.
Hadi gidelim yemek yiyelim.
Vedat abi.
Yemek yiyor.
Yılmaz Aydın.
Hak ettik mi yemek?
Aha.
Hak ettik mi?
Ya.